Kalleşçe, keleşçe, hendek kazarak, bombalayarak bizi yıldıramazsın. Ben kadınım kadın. İki çocuk da doğururum. Dört çocuk da doğururum. Bu bayrağa kurban ederim. Diriniz kalleş, ölünüz leştir. Buna emin olun. Bayrak, bu bayrak inmez. Ezan dinmez. Bunu iyi bilin. Bayrak için kanımı da veririm, canımı da veririm. Canım feda olsun PKK. Duydun mu? Bunu kulağına iyi duy. Mutlu Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene. Kürdistan isteyenlere duyuruyorum. Hepinizin sonu Kürdistan olacak. Hendek'te gelmeyin. Adam gibi savaşın, adam gibi. Türk askerinin karşısına adam gibi çıkın. Yürek varsa yürek, askerinin, polisinin karşısına çık. Belediyenin kepçeleriyle kazarak değil. Sen PKK'sın, leşsin leş. Şehit değilsin.